Vay güzel oynuyor.
Evet, Torbalı Aydın, İzmir'e geldik. Yolcumuzu aldık ve Aydın yoluna çıktık.
Evet, Aydın, Aydın Çin'e, Muğla, Muğla, Marmaris, Datça.
Oraya girişimizi yaptık. Aydın Çin'e, Muğla, Aydın Çin'e, Muğla, Marmaris, Datça. Evet.
Güzergahımız böyle.
286 kilometre yolumuz var. Bakalım hayırlısıyla ilk etabı başarıyla tamamladık. Şimdi ikinci etaba başladık hayırlısıyla. Otoyolumuza girdik. Öyle devam ediyoruz bakalım. Evet, bölüm bölüm bunların eklemelerini yapacağız. Ama şu anda en azından İzmir'den Datça'ya ikinci etapa başladık. İleri aşamalarda yine durdukça, mola verdikçe görüntüleri almaya devam edeceğiz.
Yol öykümüzü.
Yol öykümüzü yapacağız. Gördüğünüz gibi karavanımız arkada. Evet, Nedim burada. Bakalım. Biraz önce bir mezarlığın oradan geçtik. Araçlardan yol kapanmış. Geriye dönenler, çıkanlar. Allah tüm ölmüşlerimizin ruhuna diye bir Fatiha okuduk. Duamızı okuduk. Onların da huzur içerisinde yatmalarını diledik. Ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi şuradan levhamıza bakalım. Ne diyor? Aydın 91 kilometre. Torbalı 35, Aydın 91 kilometre. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Merhaba, Datça yolundayız. Datça yolu üzerindeyiz. Çine'ye gelmeden önce Dutlu Bahçe diye bir yere geldik. Orada durduk. Burası çok güzel bir yer. Kaş'a gittiğimizde de bu yol üzerinden geçiyorduk ve hasbelkader hep burada duruyorduk. Yine orada mı burada mı nerede burası falan derken şans eseri yine yakaladık ve durduk. Şimdi buradan bir iki görüntü aktaracağım. Döndürüyorum kamerayı. Evet. Aracımız burada, karavanımız bağlı. Ve burası da işte Dutlu Bahçe köy sofrası. Çok güzel bir gözleme yedik. Otlu gözleme, bir de kaşarlı gözleme yedik. Gayet güzeldi. Şimdi buradan Ozkaravan'la Datça yolumuza devam edeceğiz. Evet, burası böyle gördüğünüz gibi yeşillik, çok güzel bir yer. Şimdilik bu kadar.
Gökova Körfezi göründü.
Evet, Gökova Körfezi göründü. Meşhur Sakar geçidinden aşağıya doğru iniyoruz. Şu anda deniz göründü.
Sol tarafta Gökova.
Sol tarafta Gökova. Tam indiğimiz noktada Akbük. Akbük diyorum.
Akyaka, Akyaka.
Akyaka. Akyaka, meşhur Akyaka. Evet, yavaş yavaş virajlı tabii yol bayağı ama deniz göründü. Şimdi buradan böyle biraz görüntü alarak devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı virajlı bir yoldayız. Sert virajlar var. Şimdi ben Nedim'e veriyorum kamerayı. Nedim daha güzel görüntüler alacak muhtemelen.
Evet, ben de şu aşağıdan körfezi göstereyim.
Evet. Şuradan bak, millet zaten o kendi sen çevirdikçe dönüyor.
Şey mi?
Ha. Buranın manzarası gerçekten mükemmel.
Evet, evet. Yalnız bu tesis kapanmış. Bu tesisin kapanmasına üzüldüm. Burada çok güzel bir tesis vardı.
Evet, biz de birkaç kere konaklamıştık orada.
Evet.
Ara durmuştuk yani.
Manzarası da güzeldi ön tarafta. Yiyecek içecek şeyler de vardı.
Aynen, manzara süperdi gerçekten.
Evet.
Bütün Gökova'yı görüyordu. Çok güzel bir yerdi. Ama çok insan durmuyordu. Enteresan yani. O yüzden herhalde şey yaptılar.
Sakar geçidini tamamladığımız zaman Marmaris yolundan Datça'ya devam edeceğiz. Yaklaşık bir saatlik, 1,5 saatlik yolumuz var.
Evet, hayırlısıyla şu Sakar geçidini de bir atlatırsak.
Evet.
Ondan sonra
Bu da Bülent için baya güzel bir deneyim oldu.
evet, bütün sürüş tekniklerimizi ileri seviye sürüş teknikleri mi diyor?
Evet.
Ne? İleri derece.
Evet, evet. İleri seviye.
İleri. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Normalde kaç defa geçtik buradan, hiç böyle kayıt etmedik ama bu sefer bu yolculuk tabii daha değişik bir şey oldu.
Evet. Güzel oldu.
O yüzden farklı bir deneyim.
Evet. Karavanı umarım görüyor.
Karavan gözüküyordur herhalde.
Evet.
<laughs> Gerçekten E.T. gibi bu.
He?
<laughs> E.T. gibi kafası.
Kafası evet, o şey gimbal'ıyla o şeyi alıyor. Bir de sen hareket ettiriyorsun ama o kendine göre yavaş bir şeyi var onun.
Evet. Evet, evet.
Yani hızlı çevirsen bile o yavaş dönüyor falan.
<laughs>
Çok güzel yapmışlar yani aslında.
Aa, gerçekten çok komik.
Evet, o kendi böyle bir şeyi var. Hareketi var, onu yapıyor yani.
Boğaz bunu.
Buna basarsan kapanıyor.
Şimdilik biraz beklemeye alalım. Marmaris Kavşağı'ndan tekrar çekime devam edeceğiz.
Aynen.
Evet, 3 dakika.
Tamam, kısa kısa olması daha iyi.
Ama bak sanki devam ediyormuş gibi.
Kırmızı yanıyorsa devam ediyor.
Kırmızı yanıyor.
O zaman basacaksın.
Buna mı bak?
Diyor mu şu an?
Ha, şimdi kayıtta.
Hah. Evet. En
Evet, en sevilen kavşağa geldik.
sevilen kavşak.
Evet.
Neden en sevilen kavşak? Çünkü
Çünkü sağa gidersen Marmaris Datça, sola gidersen Köyceğiz, Dalaman, Fethiye, Kaş, Antalya.
Antalya. Ay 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 ay.
Ama burada neresi var? Marmaris Datça.
Marmaris Datça.
Evet. Bakalım.
Datça, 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 Datça. Datça 1-2.
Okaliptüs ağaçlı yolumuza girdik.
Aa, burayı çekelim lütfen.
Haydi bakalım. 29 kilometre Marmaris.
Datça 100 diyor la.
Ama biz Datça'dan önceyiz ya.
Evvel gideceğiz ha.
Evet.
Dolayısıyla bizim herhalde 70 falan kaldı.
Demek ki orası da 75 falan herhalde. Tabii 70-75 falan olması lazım.
Evet.
Bak bakalım yazıyor mu?
Şimdi müziği atacak onun için.
Sen bakarsın. <laughs> Oradan bak bakayım. Sen bak bakalım oradan.
Müziği kısayım şuradan biraz. Bakalım. Bir dakika şimdi.
Evet, 68.
68.
Evet.
Vay. Ulan çok eş zamanlı söyledik.
Çok güzel. Evet.
Koroya katılabiliriz.
Hava güzel. Hafif rüzgar var. Herhalde bir hafta 10 gün böyle havalar.
Mükemmel. Ay inşallah, inşallah, inşallah güzel olsun.
Havalar. Evet, çok sıcak da değil.
Aman ne güzel.
Soğuk da değil, ılık.
Vallahi bizim yolculuk da şu ana kadar sürüş süresi 10 saat 48 dakika.
Çok güzel. Çok güzel.
Varmamız işte 10 saat 48, 10, 11 buçuk falan gibi olacak herhalde toplam 11 buçuk saat gibi bir şey sürüş süresi. 11-11 buçuk saat.
Yol bozukmuş. Datça Marmaris arası biraz bozuk diyorlar. Bakalım. 5-6 kilometrelik yol yapım varmış sanıyorum. Orada biraz yavaş gitmek zorunda kalacağız. Ama yapacak bir şey yok.
Olsun.
Olsun. Buraya kadar geldik. Feda olsun.
Tabii geç.
Evrenin güzelliğine bak. Şu ağaçların
Evet, çok güzel. Süper ya.
mükemmel.
Gerçekten çok güzel.
Süper yani. Şuraya bak. Güzel bir ülkemiz var. Kıymetini bilelim.
Evet. Yeşilin güzelliklerine bakar mısın abi?
Aynen.
Yollar güzeldi. Sıkıntı yoktu yollarda.
Yollarda bir sıkıntı yoktu.
Değil mi?
Evet.
Çok şey geldi. Konforlu geldik yani.
Konforlu geldik. Evet, evet.
Tabii tabii.
Özellikle ben tamamen Kuzey Marmara Otoyolu'ndan geldim.
Evet.
Hiç dümdüz 3-4 şeritli bir yol. Gayet güzel geldik yani. Ondan sonrası da Aydın otoyolu. Aydın'dan sonra Muğla'ya falan devam ettik. O yol da fena değildi. Bu yol da şu anda çok kötü değil. Gayet düzgün gidiyoruz. Çok kalabalık değil yollar. Yani öyle bir aşırı bir trafik yok.
Kesinlikle yok. Yani bayram trafiği yok.
Yok, bugün Arefe olduğu için herhalde insanlar
Olsun ama bugün de gene bir trafik olurdu.
gene olurdu ama yani işte cumartesi falan diye çıktılar herhalde.
Tabii tabii. Bir kısmı öyle çıkmış olabilir. Doğru söylüyorsun ama gene de bir arefe yoğunluğu ben göremedim.
İşte insanlar tabii nasıl tatil yapacaklar? Yani neyle yapacaklar? Nereye gidecekler?
Evet.
Fiyatlar çok yüksek.
Fiyatlar çok kötü. Biz de bağlantılarımızı daha önceden yaptığımız için bu tatil programını gerçekleştirebiliriz.
Falan filan. Aynen.
Yani
Aynen öyle. Tüm bağlantılar çok önceden.
çok önceden tabii.
Dolara zam gelmeden önce.
Evet. Yani sanmayın biz de bir elimiz yağda, bir elimiz balda değil.
Bir elimiz balda değil yani. Aynen aynen. Bu biraz denk geldi.
Evet.
Denk geldi.
Evet.
Allah sağlık versin. Herkesin gönlüne göre versin.
O bizim evet gönlümüzün zenginliği, başka bir şey değil diye düşünüyorum.
Aynen. Kesinlikle katılıyorum Emin Bey.
<laughs> Oo, akşam güneşini de aldık.
Aldık, gerçekten aldık.
Evet, güzel. Evet. Biraz daha bekleme yapalım. Bu videonun da sonuna gelelim.
Artık kampa vardığımızda inşallah çekeriz.
Evet. Yoldan